Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı, biz mi aldandık?
Side tarafından bir kill çıkarmaya çalışıyor.
Yazık
Russ yakın
Oy.
gençliğimize.
mesafe. 3 tane vurdu Russ'tan. Mükemmel headshotlar.
Nasıl böyle erken yıprandık?
Hemen üzerindeki rakibini de biliyor. Oraya da gönderdi. Bela gelecek mi diye bakıyorum.
Böyle mi sona erecekti?
Üstteki rakibini buldu. Bela geldi. Sevenler tarafından gruptaki iddiasını devam ettirip çıkabilecekler mi?
Böyle parça parça mı olacaktı?
Russ'tan muazzam bir headshot geldi. Adeta bir operator fliği gibi.
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Var bu arada gelen Rus Kero derken iki tane kill.
Hem sana hem bana
Rus reloadladı, vurmaya devam ediyor. Rus inanılmaz bir
böyle mi sona erecekti?
Var. Aynı zamanda dash'ini de kullanmak durumunda kaldı. Muju yakalamış Quickscope'da. Bir tane daha vuruyor.
Böyle olacaktı.
Eller havaya. Russ.
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Olan bir round. Russ ilerlemeye ve takımını önderlik etmeye çalışacak.
Hem sana hem bana.
Russ önderliğinde. A site'ı da açıyoruz. Dash'i de geri geldi. Pozisyon aldık. Minimum hatayla oynuyoruz.
Ne olursun yalan deme, bu sadece.
Russ geldi. Jamppi'yi yakaladı. Scream'i de düşürürsek round bitmiş olacak. Nerede olduğunu biliyoruz. Geride bırakmak üzereyiz.
Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var, dinle.
Rakibinden de bir bile şu ana kadar.
İkimize de yazık, gençliğimize yazık.
Yürüyerek hani bir engelle birlikte burayı oynamalılardı.
Bu kadar yalan
Russ işleri değiştirmeye geldi.
şey söyle, böyle mi sona erecekti?
Bir anda. Bu keşif oku Russ'ın yerini gösterecek. Bir tane oyuncu şu esnada geçti ama çok dikkatsizler.
Böyle parça parça mı
Mesafe no scope.
Aslında kavgalı falan değil.
olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Her chatte öyle yazmanıza gerek yok.
Biz bu başarı yaptığımızda bu emeğin karşılığını hem manevi olarak hem maddiyat olarak çok büyük destek sundular.
Hem sana hem bana yazık.
Biz kaybettiğimizde ne kadar üzülüyorsak onlar da o kadar üzülüyor. Onu görebiliyorduk. Bu bizim için çok güzel bir şey.